Merhaba dostlar. Kasethane'nin 9. bölümüyle karşınızdayım. Dosya adı Replikas. Albüm Köle Doyuran. Ada Müzik etiketiyle 2000 yılında yayınlanan Replikas'ın Köle Doyuran albüm kapağı bir fotokolaj çalışması. Albüm kapağını yakından incelediğimiz zaman gözlerini tamamen kapatmış bir kadın profili ve ses dalgaları gözükmekte. Kartonun iç kısmında sırasıyla şarkı isimleri A1 Leylek, A2 Fakir, A3 Akis, A4 Çekirge Dansı, A5 Acayip Korkak Birisiyim, A6 Seyyah, B1 Gülyabani Müzik, B2 Yandım Çavuş, B3 Hiç Ölü Zenci Yok, B4 Yol, B5 Küh. Yapımı Ada Müzik, Kayıt İhsan Apça, Ada Stüdyosu, 17 Temmuz, 5 Ağustos 2000. Kayıt asistanı Metin Bozkurt, Mix İhsan Apça, Replikas, Mastering Muammer Tokmak, RMS. Replikas Gökçe Akçelik, Barkın Engin, Orçun Baştürk, Selçuk Artut, Erden Özer Yalçınkaya. Seyyah ve Yolda Yaylılar, Aytaç Gülsün ve grubu. Portreler Orhan Cemçetin, Gülay Ay Yıldız, Hezarfen Fotoğrafya. Ayrıca iletişim için bir mail adresi verilmiş: www.replikas.com. Tüm şarkıların söz, müzik ve düzenlemeleri artı kapak Replikas'a aittir. Kartonun iç kısmında bir açıklama yazısı ve grup üyelerinin portreleri bulunmakta. Zehirli sesler. Ses adını verdiğimiz gürültülerin dünya yüzünde ne büyük bir iktidara sahip bulunduklarını biliriz. Çok defa bir adamın veya bir kadının hiçbir tarafını sempatik bulmadığımız halde sadece sesi yüzünden cazibesine kapılıp gittiğimiz olmuştur. Adını duyduğumuz, eserlerini okuduğumuz, ilim ve sanatlarına hayran olduğumuz öyle kimseler vardır ki seslerini duyduğumuz anda tüylerimizin ürperdiğini hissederiz. Çünkü sesleri o derece sevimsiz bir tesir bırakmaktadır. Ses dediğimiz şey aslında bir fizik hadisesidir. Mektep malumatından aklımızda kalanları yokladığımız vakit sesin ne olduğunu biliyoruz. Ses havanın ihtizazından ibarettir. Ses ne kadar yüksek olursa havanın ihtizazı da o derece yüksek olur. Kulağımızın duyabileceği en derin ses saniyede takriben 16 hava dalgası. Yani ihtizaz hasıl edebilendir. Müziği sevenlerin müzikte yukarı seslere tahammül etmeleri de şarttır. Birçok müzisyenin hassasiyeti, hatta sinirlilikleri devamlı olarak bu sesleri dinlemelerinin bir neticesidir. Bu sözle seslerin insan üzerindeki uygunsuz tesirleri sahasına da girmiş oluruz. Günümüzün hekimleri büyük şehirlerde yaşayan insanların birçok hastalıklarını büyük şehirlere hakim çeşitli gürültülere atfetmektedir. Hepimiz her gün kötü bir takım seslerin zarar verici tesirlerine maruzuz. Bıçağın tabağa sürterek hasıl ettiği ses, bir kapının gıcırtısı, kanı gürültüsü gibi seslerin kendi üzerimizdeki uygunsuz tesirlerini hepimiz duymuşuzdur. Hele bazılarımız için bir bıçağın herhangi bir cisim üzerinde kaymasından çıkacak ses tahammül edilemez bir şeydir. Bu çeşit sesler duyduğumuz vakit tüylerimiz ürperir, bütün vücudumuz diken diken olur. Sanki vücudumuza karıncalar üşmüştür. Bu nevi sesler saniyede pek yüksek ihtizaz sayılarına maliktirler. Toparlayacak olursak Köle Doyuran Replikas'ın başyapıtı. Hoşçakalın.
Hiç sensiz olmuyor, sensiz yaşanmıyor. Seni bana getirmiyor bu aşk yağmuru. Derbeder oldum.